Koyu gece gökyüzünün altında soğuk taş döşeli bir avluda Shirone, Amy ve Elzine aynı anda dona kaldılar. Gözleri dehşet verici manzaraya kilitlenmişti. Bu ne?" diye fısıldadı Shirone. Gördükleri Giss'ti. Çocuk kanlar içinde yerde yatıyordu, yüzü kirli ve morluklar içindeydi, gözleri sıkıca kapalıydı. Bayılmadan önce güçlükle fısıltıyla bir şeyler söyleyebilmişti. "Giss?" Shirone şaşkınlıkla çocuğun adını seslendi. Hemen yanına diz çöktü ve çaresizce Giss'i hafifçe sarstı. "Giss, uyan!" Giss'ten bir tepki gelmeyince Shirone onu inceledi ve aniden sordu. "Bir dakika, nefes alıyor mu?" Aniden Giss'in zayıf, morarmış bir eli uzandı ve Shirone'nin bileğini beklenmedik bir güçle kavradı. Shirone irkildi ve kendisini sımsıkı tutan ele şaşkınlıkla baktı. Kanayan dudaklarının arasından Giss zorlukla konuştu, sesi kısık ama netti. "Bana teşekkür etmelisin."
Soğuk taş zeminde yayılarak yatan Giss, yüzü morarmış ve kanlar içinde olsa da zoraki bir şekilde gülümsedi. Shirone'nin bileğini güçlükle yakaladı, sesi güçsüz ama meydan okuyucu bir tonda yankılandı. "Çünkü senin kız arkadaşını ben korudum, sen ise koruyamadın ama ben başardım." Bu sözler Shirone'nin kalbine saplanan bir bıçak gibiydi. Olduğu yerde dona kaldı, gözleri dehşetle açıldı. Giss'in eli gevşedi, elinden kaydı. "Giss!" Shirone umutsuzca haykırdı. Sıcak gözyaşları yanaklarından aşağı süzülmeye başladı. Dışarıda gece çökmüş, sağanak yağmur izole edilmiş evin üzerine yağıyor, her şeyi temizliyordu ama kabaran acıyı dindiremiyordu. Sıcak bir odada Giss bilinçsizce yatakta yatıyordu, vücudu dikkatlice sarılmıştı. Yatağın yanında Shirone, Rian ve diğer arkadaşları sessizce duruyordu. Hava ağırlaşmıştı. Rian sessizliği bozarak endişeli bir ifadeyle Shirone'ye döndü. "Söylediklerinin doğru olduğunu düşünüyor musun? Palcoa'nın tekrar bizi bulacağını." Shirone cevap vermedi, bakışları hala Giss'in uyuyan yüzüne kilitlenmişti. Kalbi endişeyle doluydu.
Birkaç saat önce dolunayın parlak ışığı altında Palcoa'nın gizli şatosu bir uçurumun üzerinde heybetle yükseliyor, karanlık ve tehditkar bir hava yayıyordu. İçeride Palcoa hem ofise hem de laboratuvara benzeyen bir odanın ortasında duruyordu. Yüzünde öfke ifadesi vardı, işlerini bozanları düşündükçe sarı dişleri sırıtıyordu. Arkasında loş ışık altında beyaz cübbeli bir grup insan kimyasallar ve laboratuvar ekipmanlarıyla yoğun bir şekilde çalışıyordu. "O veletler gelip işlerimi karıştırdılar" diye mırıldandı Palcoa, kısık sesi öfkeyle doluydu. "İyice düşündüm, onları bu kadar kolay bırakamam. Karaya dönüp benim hakkımda saçmalamaya başlamaları çok kötü olur, anlıyor musunuz? Bir daha kaçmak istemiyorum. Burada kurduğum kariyerim suya düşer. Bana güvenen kaç kişi var?"
Kötücül bakışları kan kırmızısı bir sıvıyla dolu bir cam şişede durdu. Dikkatlice son kimyasal damlasını damlattı, sıvının hafifçe köpürmesine neden oldu. İşte bu yüzden bunu yarattım. Şişeyi havaya kaldırdı, içindeki sıvı ürkütücü bir kırmızı ışık yaydı. Çılgın, kendinden emin bir gülümseme yüzünde belirdi. Yoğunlaştırılmış loop, karmis mi, kızıl göz mü, hepsi bunun yanında hiçbir şey. Arkasını döndü, karanlık köşede hareketsiz yatan bir figüre yaklaştı. Şişeden gelen ışık Giss'in dehşet içindeki yüzünü aydınlattı, gözleri kocaman açılmıştı, kırmızı şişenin korkunç görüntüsünü yansıtıyordu. "Sıra sende," dedi Palcoa, sesi ürkütücü bir şekilde tatlıydı. Giss.
Zifkaranlık odada Palcoa, loş ışığın karanlığı deldiği koyu kırmızı bir sıvıyla dolu cam bir şişe uzattı. Duygusuz, acımasız bir tonla Giss'e emretti. Bunu kızıl saçlının içeceğine koy ve içir. Giss donup kaldı, dehşet dolu gözleri şişeye kilitlendi. Aklından korkunç bir soru geçti. Eğer biri bunu içerse ne olur? Giss'in düşüncelerini okur gibi Palcoa'nın gözleri tehlikeli bir şekilde kısıldı. Altın kaplama ve çürük dişlerini ortaya çıkararak kulaklarına kadar uzanan ürkütücü bir sırıtış belirdi. Hasta bir zevkle dolu bir sesle tısladı. Gerçekten sormana gerek var mı? İçer içmez ölecek. Tek yapman gereken o kıza içirmek. Gerisini biz hallederiz. Giss'in zihninde korkunç bir görüntü belirdi. Kızıl saçlı kızın kasılması, kan havuzunda geriye doğru düşmesi, boş şişenin elinden kayması. Bütün vücudu titremeye başladı. Titrek elleri buz gibi zehirli şişeyi sıkıca kavradı. O deli diye düşündü Giss, nefesi kesilerek. Tamamen deli. Palcoa'nın vahşi sırıtışı ve acımasızlıkla dolu gözleri zihnini ele geçirdi. Palcoa diye bağırdı Giss sessizce, tarifsiz bir dehşet kalbini sıkıştırırken. O tamamen aklını kaçırmış bir iblis.
Palcoa'nın gözleri yuvalarından fırlayacak gibi oldu. Öfkeyle kükredi. "Sen, ne halt ediyorsun sen?" Soğuk zeminde Giss donup kalmış, etrafı gümüş kağıt parçaları ve taze, koyu kırmızı bir kan gölüyle çevriliydi. Dağ gibi tehditkar bir şekilde dikilen Palcoa'ya baktı. Liderin sesi tehditkar bir şekilde yankılandı. "Bana karşı mı gelmeye cüret ediyorsun?" Giss bir nefes verdi, tüm vücudu titriyordu. Kasılmış ellerine baktı, dehşet ve öfke göğsünde yükseliyordu. Palcoa alaycı bir şekilde dudak büktü, öne doğru eğilerek alay etti. Ne dedin? Duymadım." Giss kekeledi, fısıltıları neredeyse duyulmuyordu. "Ben bırakıyorum." Tereddüt kayboldu, yerini umutsuz bir öfke aldı. Giss aniden başını kaldırdı, gözleri nefretle parlıyordu ve liderin yüzüne bağırdı. "Bıraktığımı söyledim, pislik!" Hiç tereddüt etmeden Palcoa'nın kocaman yumruğu önünde belirdi. Korkunç bir pat sesi duyuldu. Bu korkunç sahneye tanık olan yakındaki bir koruma yüzünü buruşturdu ve iğrenerek dilini çıkardı. Mırıldandı. "Çok iğrenç. Ah, daha yeni akşam yemeği yemiştim."
Karanlık odada Palcoa öfkeyle kükredi. Yüzü hiddetten çarpılmıştı. "Ne bakıyorsunuz lan? Getirin şunun kardeşini buraya." Soğuk zeminde Giss baygın bir şekilde yatıyordu, vücudu morluklar ve kurumaya başlamış kan izleriyle doluydu. Çocuk acımasızca dövüldükten sonra bilincini kaybetmişti, nefesi zayıftı. Şimdiki zamana dönersek, Giss hastane yatağında yatıyor, özenle bakılıyordu. Amy Karmis yanında durmuş, çocuğun morarmış yüzüne bakarken içini çekti. "Gerçekten de aptalsın." Giss'in karanlıkta çaresizce çığlık attığı görüntü zihnine geri döndü. O sırada çocuk korkuyla haykırmıştı, "Bırakacağım!" Ve o da ona söz vermişti. "Sizi iki kardeşi de incitmelerini engelleyeceğim." Amy hala uyuyan Giss'e baktı, sesi yorgunlukla doluydu. "Neyse ki sözünü tuttun ama bu aynı zamanda seni ve kız kardeşini koruma çabalarımın suya düşmesi anlamına geliyor." Odanın bir köşesinde duran Rian memnuniyetsizliğini dile getirdi. "Kasıtlı cinayet ve rehin alma, yetkililere haber vermemiz gerekmez mi?" Elzine kollarını kavuşturdu, keskin bakışları analizle doluydu. "Eğer gerçekten özel kuvvetlerse limanın kontrol altına aldıkları ilk yer olduğundan eminim." Amy hala uyuyan Giss'e baktı, sesi yorgunlukla doluydu. "Neyse ki sözünü tuttun ama bu aynı zamanda seni ve kız kardeşini koruma çabalarımın suya düşmesi anlamına geliyor." Odanın bir köşesinde duran Rian memnuniyetsizliğini dile getirdi. "Kasıtlı cinayet ve rehin alma, yetkililere haber vermemiz gerekmez mi?" Elzine kollarını kavuşturdu, keskin bakışları analizle doluydu. "Eğer gerçekten özel kuvvetlerse limanın kontrol altına aldıkları ilk yer olduğundan eminim."
Havanın ağırlığı grubun içinde bulundukları tehlikeli durumu fark etmesiyle daha da arttı. Elzine kollarını kavuşturdu, yüzü sertleşirken bir çıkarımda bulundu. Bunu yapmak için adayı kesinlikle izole ettiler. Yanında duran Rian endişesini gizleyemeden sordu. Yani burada mı sıkışıp kaldık? Amy başını eğdi, sesi umutsuzlukla doluydu. Onlara haber versek bile onun kız kardeşini kurtaramayız. Sadece bir yetimin hayatını kurtarmak için ordu göndermezler. Etrafı saran sessizlikte o ana kadar düşüncelere dalmış olan Shirone aniden konuştu. Amy'ye döndü, gözleri kararlıydı. Amy, Palcoa'nın adamlarının ne kadar güçlü olduğunu düşünüyorsun? Elzine irkilerek ona baktı, panikle sordu. Sakın bana savaşmayı düşündüğünü söyleme, değil mi? Amy keskin ve analitik bir tonla cevapladı. Çoğu sadece kaba kuvvete sahip aptallar ama yaklaşık 10 tanesi şemayı ustaca kullanıyor. Sesi alçaldı, zihninde korkunç bir görüntü belirdi. Sakallı, hain bir gülümsemesi ve altın dişi olan, kolunda papağan dövmesi bulunan lider, uzakta kız kardeşi sıkıca bağlanmışken keyifle içkisini yudumluyordu. Ve onlar papağan haydutları.
Bu ismi duyan Shirone'nin mavi gözleri şaşkınlıkla açıldı. "Papağan haydutları!" diye haykırdı. Shirone'nin tepkisini gören Elzine kafası karışmış bir şekilde sordu. "Ne oldu? Onları tanıyor musun?" Shirone keskin bir bakışla cevapladı. "Evet, okulumuza saldırıldığında."
Shirone düşüncelerinin içinde kalabalıkta tanıdık bir yüz seçti. Baş büyücü Arkane'in tuttuğu iri yarı adam, papağan çetesinin bir üyesiydi. Uzun kahverengi saçlı adamın omzundaki belirgin papağan dövmesi onu ele veriyordu. Aynı anda Amy de düşmanı fark etti. Güzel yüz hatları sertleşti, gözleri öfkeyle parladı. Dişlerini sıkarak, "O pislik, onu Büyücüler Birliği'nin yakaladığını sanıyordum," dedi. Anılar birden canlandı, onu birliğin kasvetli kulesine, sorgu odasının dışında dimdik duran bir nöbetçiye götürdü. İçeride korkunç bir sahne yaşanıyordu. Sakari, şeytani bir gülümsemeyle ve ürkütücü bir şekilde parlayan gözlerle şu anda yüzü kanlar içinde ve acıdan tanınmaz halde olan Lucas'ın saçlarını çekiyordu. Acımasız müfettiş homurdandı. Lucas, B sınıfı bir suçlu. Gerçeğe dönen Amy, kararlılıkla dolu bir sesle Shirone'ye dönerek ve bence Palcoa ondan bile güçlü diye devam etti. Shirone, derin düşüncelerle Lucas'tan daha güçlü ha diye mırıldandı.
Ekip dağınık ipuçlarını bir araya getirmeye çalışarak derin düşüncelere dalmıştı. Elzine hafifçe elini çenesine götürdü, zümrüt yeşili gözleri düşünceli bir şekilde kısılmıştı. Kendi kendine mırıldandı. Papağan, Palco, garip. Bir şeyi kaçırıyormuşum gibi hissediyorum. Palco ismi de ve onun özel kuvvetlerde olması. Shirone bir şeyler bulmuş gibi görünmesi üzerine sordu. Tess, bir şey mi buldun? Aniden Shirone'nin zihninde de bir bağlantıyı fark edince bir ışık çaktı. Giss birden kendine geldi. Shirone'nin omzunu yakaladı, umutsuzca bağırdı. "Kaçın! Herkes hemen kaçmalı! Kaç! Öhü!" Giss, Shirone çocuğun yere yığılıp öksürmeye başlamasıyla şaşkınlıkla bağırdı. Ekip hızla Giss'i kaldırmak için koştu. Shirone onu sakinleştirmeye çalıştı. "Sakin ol, artık güvendesin." Elzine hızla yarayı kontrol etti, yüzü ciddileşerek "Çocuğun kaburgaları kırılmış" dedi. Rian vakit kaybetmeden nefes nefese kalmış Giss'e baktı ve sordu. "Kız kardeşinin nerede olabileceğini biliyor musun?" Bunu duyan Giss acı ve umutla dolu gözlerini ekibe dikti. "Siz onu kurtarmaya mı çalışıyorsunuz?"
Endişeli bir yüz ifadesiyle Amy durumu açıkladı. Onların ne kadar güçlü olduğunu hepimiz biliyoruz. Çoğu döngü bağımlısı. Elzine hafifçe başını sallayarak onayladı ve amaçları Amy olduğu için... Hayır! Ani bir çığlık sohbeti böldü. Yeni yaralarıyla yatakta yatan Giss bir yay gibi fırladı. Küçük çocuğun yüzünde tarifsiz bir dehşet ifadesiyle haykırdı. Amaçları Amy değil!
O da buz kesti. Herkesin şaşkınlığı arasında Giss titrek bir şekilde sıyrıklarla dolu kolunu kaldırdı, işaret parmağıyla dosdoğru ileriye işaret etti. Amy şaşkınlıkla onun parmağının gösterdiği yöne baktı. "Sensin!" Giss'in sesi korkudan kısılmıştı ama son derece kararlıydı. O parmak doğrudan Shirone'yi gösteriyordu. Büyücü donup kaldı. Masmavi gözleri sonuna kadar açıldı, duyduklarına inanamadı. Soğuk bir ter damlası şakağından aşağı süzüldü. Kekeledi, "Palcoa beni mi hedef alıyor?" "Onlar değil," Giss, Shirone'nin sözünü bastırarak bağırdı. Sesi umutsuzluk ve ürkütücü bir kesinlikle doluydu. "Seni ona götürmemi emreden kişi..."
Issız bir boşlukta parlak metalden yapılmış soğuk ve ışıltılı bir tabanca namlusu aşağı doğru doğrultulmuştu. Horozun geriye çekilmesiyle kuru bir klik sesi yankılandı, keskin ses sessizliği bıçak gibi kesti. Palcoa'nın şakaklarından soğuk terler boşanıyor, soğuk metali kafasında hissederken gözleri dehşetle açılmıştı. Beyaz paltolu yabancı, mafya babası duygusuz bir ifadeyle silahın namlusunu Papağanlar çetesinin liderinin şakağına bastırıyordu. Uzakta olmayan bir yerde Giss soğuk zeminde serilmiş yatıyordu, yüzü morarmış ve ağzının kenarından kan sızıyordu. O ve arkadaşları tamamen alt edilmiş siyah takım elbiseli adamlar tarafından silahlarla kontrol altına alınmıştı. Giss'in gözleri korku yerine önündeki manzaraya bakarken garip bir zevkle parlıyordu. Pencerenin üstünden alaycı bir ses geldi. "Vay canına, gerçek bir gangster gibi görünüyorsun Palcoa." Alay ateşe benzin döker gibiydi. Ancak ölümcül silahın namlusu karşısında Palcoa sadece tir tir titreyebiliyor. Korkudan tüm vücudu kaskatı kesiliyordu.
Geniş ve karanlık odada solgun ay ışığı devasa pencereden süzülürken Palcoa yukarı baktı ve şaşkınlıkla kesik kesik bir şekilde haykırdı. "Şş, şef, kıraç!" Pencere camı yüzlerce parçaya ayrıldı, bir gölge ok gibi içeri daldı. Ay ışığında Marcia'nın figürü zarif ve ölümcül bir şekilde belirdi. Yere indiğinde etrafı panik içinde yerde yatan papağan çetesi üyeleriyle çevriliydi. Uzun, bembeyaz bir el havada otoriter bir şekilde uzandı. "Sonunda seni buldum." Marcia, yerde serilmiş yatan Palcao'ya baktı, muhteşem atlayışından sonra siyah saçları savruluyordu. Papağan çetesinin liderinin çıplak sırtında karmaşık bir kuş dövmesi görünüyordu. Marcia, sıradan bir hikaye anlatır gibi rahat bir sesle, "Sıkıcı birini takip ediyordum ki bu binadan büyük bir patlama sesi duydum. Bu yüzden uğrayıp bakayım dedim ve tahmin et ne oldu? Yine sensin." Palcoa hala dehşetten donat almışken başka bir el aniden saçlarını yakaladı ve şiddetle geriye çekti. Marcia, Palcao'nun kulağına yaklaştı, sesi buz gibi ve hain bir hayal kırıklığıyla doluydu. "Benden kaçmaya mı çalışıyorsun? Seni aileden biri sanıyordum."
Loş ve sisli bir ortamda ölümcül morun gizemli bir tonu hakimdi. Marcia, Papağanlar Çetesi'nin lideri Palcoa'nın saçlarını kavradı. Palcoa'nın yüzü aşırı korkudan dolayı buruşmuştu. Soğuk terler şelale gibi akıyordu. Tehlikeli bir şekilde parlayan kırmızı gözleri ve dudaklarında ürkütücü bir gülümsemeyle ona yaklaştı. Sesi tatlıydı ama dinleyen herkesi ürpertiyordu. "Nasılsın bakalım oğlum?" Anılar bir anda geri geldi. Eski bir film şeridi gibi bulanık. Marcia'nın siyah bir elbiseyle toprak yolda yürüdüğü sahne, sonra bir harabe evin eşiğinde belirdi, neşeyle bir torbayı havaya kaldırdı. İçeride Giss'in de aralarında bulunduğu bir grup zayıf çocuk, zalim bir adamın yönetimi altında titriyordu. Onun gelişi kurtarıcı bir ışık gibiydi. Daha sonra sokak çocuklarından oluşan grubun tamamı artık korku içinde olmayan bir şekilde bir arada durdukları sahne geldi. Acımasız gerçekliğe geri dönen Palcoa, dehşet içinde gözlerini fal taşı gibi açtı, dişlerini sıktı ve zorlukla kelimeler çıkarmaya çalıştı. "Marcia!" Başka bir odada, pencerenin dışında yağmurun çiselediği bir yerde yüzü morarmış Giss, telaşla Shirone'nin kolunu yakaladı. Çocuk aşırı panik içinde bağırdı. "Marcia, o kadın seni hedef alıyor." Ani uyarı üzerine Shirone irkilerek döndü. Mavi gözleri kocaman açıldı ve daha önce hiç tahmin etmediği bir tehlikeye karşı şaşkınlık ve alarm doluydu.
"Sen az önce Marcia mı dedin?" dedi şaşkınlık ve dehşet dolu bir sesle. Tam o anda pencereden korkunç bir patlama sesi geldi. Sıcaklık ve basınç sarı saçlarını havaya uçurdu. Amy tepki veremeden ağzı açık kaldı, kızıl gözleri dehşetten büyüdü. Tek kelime edemedi. Yakınlarda Rian telaşla Elzin'i kollarına aldı, ikisinin de yüzünde şaşkın bir ifade vardı. Küçük çocuk Giss bile savrulunca acı bir çığlık attı. Ancak kimse ne olduğunu anlayamadan göz kamaştırıcı bir ışık geceyi yarıp geçti ve tam bulundukları yere indi. Yok edici enerji patladı, tüm bölge alevler içinde kaldı, devasa bir ateş topu yükseldi. Grubun ve Shirone'nin şaşkın bakışları arasında binanın tüm duvarı tamamen parçalandı.